Evet, bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Mercimeklerimizi şöyle güzelce bir temizleyelim. Evet, bu kadar. Üzerine şöyle su çıkana kadar koyuyorum ve ocağa koyuyorum. Ve siyah suyu çıkana kadar kaynatacağım. Evet, mercimeklerim siyah suyunu çıkardı. Tekrar mercimeklerimi yıkıyorum. Siyah suyunu çıkardığım mercimeklerimi tekrar şöyle bir güzel yıkıyorum. Yemeğim için soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım kavruldu. Salçasını verebilirim. Salça ile birlikte ben toz biber de ilave edeceğim. Daha güzel oluyor sanki toz biber kattığım zaman. Bu tencerenin kenarları yandı. Çok hızlı açtık ocağı. Ve biraz da toz biberi koyacağım. Rengini daha kırmızı yapsın. Eskiden hep toz biberiyle yapardılar yemekleri. Evet, bak rengi hemen ne güzel oldu yemeğimiz. Ve şimdi mercimeğini veriyorum. Evet, mercimeğini de veriyoruz. Ve tuzunu verelim yemeğin. Kaşık alalım. Kavururken verdiğimiz zaman daha lezzetli oluyor yemekler. Bir kavurma işlemi yapıyoruz. Evet, kavurma işlemim de bitti. Suyunu verebilirim yemeğin. Kaynattığımız sudan şöyle veriyorum.
Ve karıştırıyorum. Biraz daha su ilavesi yapabilirim. Su kaynatıp. Acı biberlerini de verdik mi yemeğimiz tamamdır. Tabii yemeğin yanına ne yapalım? Bir de bulgur pilavı yapalım. Güzel yakışır mercimek yemeğine. Evet, yemeğimi arka ocağa aldım. Biraz da su ilavesi yaptım ve biberlerini veriyorum. Kapağını şöyle kapatıyorum. Buraya da su koydum pilavım için. Güzel bir bulgur pilavı yapıyorum. Mercimek yemeğin yanına güzel yakışır. Bulgur pilavım için malzemelerim: bir tane şöyle orta boy soğan, üç tane domates, bir tane yeşil biber, salçam, biraz toz biberi ilave edeceğim kırmızı olsun diye, bulgurum, tuzum ve sıvı yağ. Soğanlarımı, biberimi doğrayarak başlıyorum. Bulgur pilavım için soğanımı, biberimi doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavuruyorum. Burada da domatesim, tuzum, biraz toz biber ilavesi yapacağım. Salçam, nane, karabiberim ve bulgurum. Burada da yemeğim pişiyor. Mercimek yemeğin yanına yapıyorum bulgur pilavını. Birbirine güzel yakışan iki menü. Soğanlarımı kavurmaya devam ediyorum. Biraz şöyle ölsünler, yumuşasınlar. Diri kalmasın hepten içinde. Kaybolmasın da diri de kalmasını istemiyorum. Mercimeğim de pişiyor. Soğanlarım yeterince kavruldu. Salçasını veriyorum. Şöyle bir salçasını kavuralım. Ocağı hızlı açtım. Hep tencerelerin yanları yanıyor. Sonra olmak zorunda kalıyor. Ama bir taraftan da hızlı hızlı işimi bitirmek istiyorum. Ocağı buradan biraz kısalım.
Ve tabii ki biraz da toz biber verelim. Toz bibere iyi alıştım ben. Hoşuma gidiyor. Renk veriyor yine. Eskilerin bildiklerinden şaşmayacağım. Hep toz biberiyle yapardı nenemler yemekleri. Ve ne yapıyoruz? Domatesimizi de veriyoruz. Domatesimizi de biraz şöyle kavuralım. Daha sonra yıkadığım bu bulguru katacağım içine. Şimdi ocağı açabilirim. Domateslerim kavrulurken ben de yemeğimi kontrol ediyorum. Bunlar yapmasın. Evet, domateslerim de yeterince kavruldu. Erimesini istemiyorum. İçinde biraz gözüksün pilavımın. Ve bulgurunu veriyorum. Pilavın bulgurunu da verelim. Şöyle. Ve tabii ki tuzunu verelim her zamanki gibi. Pilavımın tuzunu da veriyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Eh, nasıl ses çıkarıyor. Pilavım yeterince kavruldu. Suyunu veriyorum. Üzerine çıkana kadar su veriyorum. Normal pilavda da bulgur pilavında da. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Yeterli gelip gelmeyeceğini oradan anlıyorum. Eh, çaydanlıkları da almadık, oradan batırdık.
Hadi dedim orada da su kaynasın. Kettle'ım bozuldu. İki çaydanlığın ikisine de koydum yemekler için. Evet. Çok az bir su daha verelim. Biraz sulu olsun pilavımız. Çekiyor çünkü kendini. Ve ocağı kısıyorum. Pilavımın işi de bitti. Onu da yarım kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Ortalığı da topluyoruz buralarını. Evet. Şöyle. Ve yemeği de kontrol edelim. Mis gibi acı biberli şöyle mercimek yemeği. Evet, ikisi birden pişiyor. Pilavım da yemeğim de. Akşam menüsü tamamlanıyor. Ben de ortalığı topluyorum. Dağıttığımız gibi şimdi toplayacağız. Evet, pilavımın nanesini de veriyorum. Ve şöyle biraz da karabiber. Ve karıştırıyorum. Çok az bir süresi kaldı. Yemeğimi de kontrol ediyorum. İkisinin de az bir süresi kaldı yemeklerimin. Evet, kontrolleri yapalım. Sonlara geliyoruz. Hatta geldik. Pilavım oldu. Suyunu çekti. Şöyle bol yağlı, mis gibi soğanlı, domatesli. Yağ olmadı mı pirinç kuru kuru oluyor. Az yağlı. Güzel olmuyor. Evet, pirincim, ay pirincim nereden çıktı? Bulgurum oldu. Alışmışık hep pilav yapmaya. Kapatıyorum. Ve yemeğimi de kontrol ediyorum. Yemeğim de oldu.
Fazla kaynatıyorum ki kıvam alsın. Öyle duru kıvam sevmiyoruz. Evet, mercimek yemeğim de oldu. Onu da kapatıyorum. Ocakları da kapatıyorum. Ve ortalığı temizliyorum. Yemeklerim pişti. Ocağı temizledim. Ortalığı topladım. Misler gibi. Şimdi sizlerle servisini yapıp tadımını yapacağız. Harika yemeklerim. Evet, dumanı tüte tüte şöyle güzel bir mercimek yemeğim tam kıvamında, acılı, enfes lezzetli. Burada da bulgur pilavı. O da tütüyor daha sıcak sıcak. Yeni piştiği gibi servisini yaptım sizlerle paylaşmak için. Yanına da ayranını yaptım her zamanki gibi. Ve tadımını yapıyoruz. Kıvamını gösteriyoruz. İşte kıvam bende böyle. Yemeğim kıvam alana kadar pişiriyorum. Duru yemek sevmiyorum. Her zaman da söylüyorum. Evdekiler de sevmiyor. Yani biz ailece böyle kıvam almış yemekleri seviyoruz. Herkesin tabi damak zevki. Bismillah diyerek tadımını yapıyorum. Süper. Süper bir mercimek yemeği olmuş. Hmm. Ve bulgur pilavı. Onu da biraz bu sefer daha fazla sulu yaptım ki daha lezzetli olsun. Şöyle onu tutuyor mis gibi. Hmm. Harika. Ve tabii ki her zamanki gibi ayranım. Pilavım da şahane olmuş. Hatta bir kaşık daha alabilirim. Şöyle sıcak sıcak. Oh mis mis, yanına da bunun soğan. Hmm, hmm, hmm. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.